Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir o kadar da kolay iki şiş örgü modelinin anlatımını yapacağım. Üçün katları artı iki ilmek olarak yapabileceğiniz güzel bir model. Şöyle istediğiniz lastik modelini yaparak başlayabilirsiniz. Ben şöyle haraşo olarak yaptım. Şöyle modelin arka yüzündeyim. Ön yüzüne geçmek için sırası gelen ilmeklerimin ters yüzden örüyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzündeyim. üç buçuk numara şiş ile örgümü başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. bir, iki, üç. Üçüncü olan ilmeğin içinden bir ilmek aldım. Sonra bu birinci ilmeği düz ördüm. İkinci ilmeği de düz ördüm. Arkasındaki ilmeği şöyle serbest bıraktım. Tekrar bir, iki, üç. Üçüncü olan ilmeğin içinden bir ilmek aldım. Birinci ilmeği şöyle düz ördüm. İkinci ilmeği düz ördüm. Üçüncü ilmeği bıraktım. Tekrar üçüncü ilmekten bir ilmek aldım. Birinci ilmeği düz ördüm. İkinci ilmeği düz ördüm. Arkasındaki ilmeği bıraktım. Sırasına gelen ilmeklerimi bu şekilde örerek modelimi kuruyorum. bir, iki, üç. Üçüncü olan ilmeğin içinden bir ilmek aldım. Birinci ilmekten şöyle düz ördüm. İkinci ilmeği düz ördüm. Arkasındaki ilmeği bıraktım ve kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Arka yüzüne geldim. Sırası gelen ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Modelimin ön yüzüne döndüm. Sırası gelen ilmeklerimin tamamını düz örüyorum.
Kenar ilmeğini de örerek sıramı şöyle tamamlıyorum. Şimdi modelimiz şöyle ilk sırada bakın çapraz olarak ortaya çıktı ama özellikle örüldükçe daha da çok netleşiyor. Arka yüzüne geldim. Tekrar sırası gelen ilmeklerin tamamını ters örüyorum. Bir kez daha modelimizi kuracak olursak bakın şöyle göstereyim. Kenar ilmeğinden şöyle örmeden aldım. Üçüncü ilmekten bir ilmek aldım. Birinci ilmeği düz ördüm. İkinci ilmeği düz ördüm ve arkadaki ilmeği bıraktım. Üçüncü ilmeği bak içinden bir ilmek aldım. Birinci ilmeği düz ördüm. İkinci ilmeği düz ördüm ve bıraktım. Sırasına gelen ilmeklerimin model kurulumu bu şekilde. Sizler için kamera arkasında şöyle hazırladım. Çok kolay, çok basit ve hızlı ilerleyen bu güzel modeli bakın bir düz bir ters lastik yaptım. Sonra üst kısmına kıvrılmaması için haroşa olarak ördüm. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki örgü fikirlerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.